Burada karekökün, yani karekök tahmini dediğimiz olaylar var. Onlarla ilgili işlem yapacağız biz. Kareköklü bir sayının hangi ardışık tam sayı olduğunu tahmin etmek için. Bakın kök 18 hangi ardışık tam sayılar arasındadır? Yani 18. Şimdi bunu diğer şeylerle ilgili de bakacağız. Mesela kök 77. Kök 77'den sonraki, bakın kök 77'den sonraki tam sayı kaç? Kök 81, değil mi? Ondan önceki tam sayı kaç? Kök 64. Demek ki bu ne ile neyin arasındadır? 8 ile 9 arasındadır. Bakın gördüğünüz gibi 8 ile 9 arasındadır. 13. Kök 13. 13'ten büyük tam sayı ne? 13'ten büyük kök 13. Onun için düşünün kök 16. Değil mi? Bundan büyük kök 9. Yani bu 3 ile 4 arasında olan bir sayıdır. 3 ile 4 arasında bir sayıdır. Kök 39 ise 39'dan küçük ne var? 25. Kök 25 var. Bundan büyük ne var? 49 var. Yani bu sayı neyle arasında? 7 ile 5 arasındadır. Pardon, 36 arası. 39'dan küçük bu 36 olacak. 36 ile burası 36. 6 ile 7 arasında olacaktır. Kök 91 100 ile kaç arasında? Yani 10 artı pratik yaparsak 9 kere 9 81. Yani 9 ile 10 arasında. Bu da 9'dan büyük 9 ile 10 arasında olduğunu ne yapıyoruz? Görürüz. Ha, ben size şimdi bunları yaptıktan ama bunları yapmadan önce kitaplarda olmayan bir şeyden bahsedeyim. Şöyle not yapalım yine. Not açarsak şöyle bir şey var. Renk mavi olsun. Yani diyelim ki kök 13. Yaklaşık değeri kaç? Yaklaşık değeri kaç? Yani bu çünkü karekök hesaplamadaki olay. Yapacağımız olay şu. Bundan küçük ne var? 9. Kök 13 ve ne var? Kök 16 var. Bak. Şimdi bu ikisinin arasındaki, bununla bunun arasındaki şey alın. Tabana gelecek sayı. 16'dan 9 çıktı. 16'dan 9 çıktı. Ne kaldı? 7. Burası ayrılıyor. Bir de 13'ten 9'u çıkarıyorum. O benim ayrı bir olay. 13 ile de 9'u çıkarıyorum. 13 ile de 9'u çıkarıyorum. Aradaki fark kaç? 4. Bakın demek ki ben buradaki farkı buradaki farka böleceğim. Yani ne yapmam lazım ben şimdi?
Buradaki farkı 4'ü neye böleceğim ben? 4'ü 7'ye böleceğim. 4'ü 7'ye böleceksin. 4'te 7 var mı? Yok. 40'ta 7, 0 virgül kaç? 6 olsa olmaz. 5. 5 kere 7 35. 5 kaldı. 0 ekledim. 50'de 7. 7 kere var. 7 kere 7. Demek ki bu bundan yani 3'ten ne kadar farklı? Kök 13 yaklaşık değeri kaç? Bundan öte 3. 3 virgül kaç? 57'ye tekabül ediyor. Böylelikle biz karekökü tam olmayan sayıların karekökün yaklaşık değerini bu yöntemle ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Bir tane daha yapayım ben şimdi. Mesela ben kök 60'ın yaklaşık değeri kaç? 60'tan büyük ne var? 64 var. 64. Bundan küçük ne var? Bundan küçük ne var şimdi? Bundan küçük 49 var. Değil mi? 49. Bu benim paydaya gelecek sayı. 64'ten 49 çıkarayım. Kaç gelir? 15. 64 eksi 49 ne olacaktır? 15. Bununla bunun arasındaki fark 60 ile 49 arasındaki 60 ile 49 arasındaki fark 11. Bunu buna böleyim. 11'i 15'e böleceğim. 11, 15, 11'de 15 yok. 110'da 15, 0 virgül kaç? 7 olsa 105 olur. 105. 5 kaldı. 50'de 15, 3 kere 5, 15, 45, 5 kaldı. 50'de 15, 3, 3, 3 diye gidecek. Demek ki bu 60'ın yaklaşık değeri 7 virgül, buradan hareket edersek 7 tam kaç? 73'tür. Demek ki kök 60'ın yaklaşık değeri 7,73. Bu çünkü kitaplarda yok. Bunu bu şekilde bilirseniz LGS sorudan bazı zaman çıkabilir karşınıza. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyorum ben. Kök 38. Ne arasındadır? Kaç? Kök 49 ile eksi 36 ile 49 arasında demek eksi 7 ile eksi 6 arasındadır. Buna dikkat etmek lazım. Bakın. Bu eksi 49 mu? Eksi 36 mı? Değil mi? Bu daha büyük. Dolayısıyla eksi 7 ile eksi 6 arasında diyeceksiniz. Buna dikkat edeceksiniz. 145. 145'ten büyük ne var? Nereye? 169 eksi 169 ile değil mi? Eksi 169 ile eksi kaç? 12'nin karesi 144. 144, 12, 144 olacaktır. Yani ne olacak? Eksi 12 ile değil mi? 13 arasında olacaktır.
Eksi 12 ile eksi 13 arasında olacaktır. 251 aynı şekilde yapacak olursam bakın 250 ile 200, eksi 16 ile eksi 15 arasında, bu 196 ile 225 arasında, yani 14 ile 15, eksi 14 ile eksi 15 arasında olacaktır. Şimdi bakalım hangi tam sayıya çok yakın? Demin yani buna benzer kitap daha bir yakın bir işlem yapmak istiyor size. Bundan önceki sayı kaç? 36. Bundan büyük sayı kaç? 49. Bu aradaki fark kaç? 8. Bu aradaki sayı kaç? 5. Demek ki kaça yakın? 6'ya daha yakın. Evet. 88. 88'den önceki sayı kaç? 81. Büyük sayı 100 kime yakın o zaman? 9'a daha yakın. Değil mi? 9'a daha yakın. Eksi 320. 324. Eksi 18'e daha yakın gördüğünüz gibi. Eksi 18'e daha yakındır. 180, 196, 169. Şimdi bundan önceki sayı 169. Bundan sonraki sayı 196. Bu 11, bu 16 demek ki 13'e, değil mi? 13'e daha yakın gördüğünüz gibi. 281, 289, 17'ye daha yakın gördüğünüz gibi. 17'ye daha yakın. Bunu nereden hemen biliyorum? Demek ki ben 1 ile 20 arasındaki tüm sayıların karekökünü ezbere bilmek zorundayım. Eksi 105, eksi 10'a daha çok yakın olduğunu çok daha rahat ne yapacaksınız göreceksiniz. Şimdi bakalım. Sayı doğrusunda yerleştirelim. 5 ile 32 arasında. Şimdi bakın bunun bu tarafı olduğunu görmek. Şimdi ben bu hesabı demin yaptığım gibi işte buna daha burası arasında 32. Bu 25. Bu 36. Kök 36. Bununla bunun arasındaki fark kaç? 7. Bununla bunun arasındaki fark 4. Bununla bunun arasındaki fark 7. Demek ki ortayı, bakın şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Orta buysa ortadan biraz daha büyük bu tarafta. Bu şekilde yapabiliriz. Kök 69. Bu kaç? Kök 81. Bu kök 64. Demek ki bu biraz burada yakın. Şuralarda bir yerde olacak. Gördüğünüz gibi böyle bir şey olacak. Tamamen tahminsel bir yer. 336 kaç? 324. Bu 324. Kök 324. Bu 361. Bunları bileceksiniz ezbere. Hangisine daha yakın? Ta ki buraya daha yakın şöyle bir yerde gördüğünüz gibi olacak. Bu 225. Demek ki buraya daha yakın 256. Şurada bir yerde olacak gördüğünüz gibi. Evet, orada. Buna baktık. Kök 180. Hangi iki tam sayı arasında bakacağız şimdi?
180, 169 ile kaç? 196, 169, 196. Bu 169. Bu 11 fark. Bu 196 demek şurada yakın bir yerde, evet. Bu 121, 144 demek 12'ye daha yakın bir yerde olacak. 230, 256, 225, 15'e daha bir yakın bir yerde olduğu kesin zaten. 151, 169, 144 demek eksi 12'ye daha yakın bir yerde. Şimdi bakalım bir sayı doğrusunda 7'nin kök 7 birim sağında bulunan sayının hangi aradaki sayı arasında olduğunu belirleyelim. 7'nin kök 7 birim sağında bulunan sayının hangi aradaki sayı arasında? Yani 7 artı kök 7. Şimdi şöyle bir şey lazım. Biz yaklaşık olarak kök 2'nin yaklaşık değerinin 1.4 olduğunu, o da şuradan biliyorum. Bunu 200 gibi düşün, 196 düşünün. Kök 3'ün 1.7, bunun karekökü 289, kök 5'in 222.2 olduğunu düşünürsek, kök 7'nin de kök 7'nin yaklaşık değerini şimdi birlikte hesaplayalım. Deminki hesaba. Şimdi kök 7'nin ben daha önceki size öğrettiğim gibi değerim. Kök 7'deki değer kaç? Kök 4. Kök 9. Bu aradaki fark kaç? 5. Bu aradaki fark kaç? 3. 3'ü 5'e böleyim ben. 3'ü 5'e böldüğüm zaman 0,6. Demek ki bundan önceki kök 7'nin değeri, kök 7'nin yaklaşık değeri 2, kaç? 6'dır. Kök 7'nin yaklaşık değeri öyle olacaktır. 2,6 olacaktır. Demek ki bu hangi tam sayıdır? Hangi aradaki arasında 2,6 ise 2 ile 3 arasında oldu. Bakın gördüğünüz gibi 9 kök 7. 7 artı 2 virgül bu kök 7. 7 eklersem buna 7 eklersem ne olacaktır? 9 ile 10 arasında olduğu görünecektir. Karekök sayıların A kök B biçimde yazma. Demin biraz anlatmıştım aslında. Biz karekök, biz şunda bir şeyinin karesinin karekökü. Yani biz buradan neden geldik? Bunu açıklayalım biraz. Aslında bakın karekök demek aslında karekök bir sayının 1 bölü 2. kuvveti. Ben normal karekök yani ilk renkli sunumda anlatmıştım. Şimdi ben bunun karesini alırsam biliyorsun üstler birbirini götürür. Demek ki biz bunu ne yapacağız? Öğreneceğiz. O zaman ben şimdi a üzeri 6. Bunu o zaman ne gözüyle bakacağım? Burada 2 varmış gibi göreceğim. Yani bu ne olacaktır? Sadeleştirirsem a üzeri 3 olduğunu bilmek zorundayım.
Bazı sorularda ise mesela bu tek olabilir. Mesela A küp. A küp kök dışına çıkmıyordu. Nasıl yapacağım ben şimdi bunu? A kare çarpı A kare çarpı A şeklinde yazacak olursam A kare ne diye çıkacak karşımda? A. A kök A diye ne yapmak zorundayım? Yapmak zorundayım. Veya ben A üzeri 5'i ayıracağım. Bu nasıl yazacağım? A üzeri 4 çarpı 5 şeklinde ayırdım gördüğünüz gibi. Bunun yarısı A kare. Bu kök içinde kalacak 5. Veyahut da daha büyük bir sayı yapalım. A üzeri 21. Bu nasıl yazacağım? A üzeri 20 çarpı A. Yani 1. Bunun yarısı A üzeri 10. A üzeri 10 çarpı kök 10 olarak ne yapacaksınız? Kök A olarak kalacak. Bunu bilmeden bu iş olmaz. Şimdi bunlarla ilgili işlemler yapacağız. 12'nin karekökünü yapacağız. Demin dediğim gibi 12'nin karekökünü bakın böyle uzun uzun da yapabiliriz ama bunu yapmanızı istemiyorum. Bu tamamen uzun yöntem. Dediğim gibi nasıl yapacağız? 4 çarpı 3 olarak düşüneceksiniz. 4 çarpı 3 olarak düşündüğünüz için pratik olarak 2 kök 3. Bakın buradaki gibi. Veyahut da bakın en son şekil bu. Bir direkt bunu her öğrenci bunu bilecek. Kök 75. 25 çarpı 3 olarak düşüneceksiniz. 25 çarpı 3. Bu da 5 kök 3. Ama böyle uzun uzun siz bilirsiniz. Her zaman söylüyorum artık bunu çünkü lisede rahat edersin matematikte, üniversitede. Bu nasıl ki çarpı tablosu bilmeden matematik olmuyor. Bu da kareköklerin kendi içerisindeki bir çarpım işlemidir. Lütfen bunları bakın şu şekilde bilmek zorundasınız. Bu işlemler yok. Bunları ne zaman yapacaksınız? Sıkıştığınız zaman. Ama bilen bir adam sıkışmaz. Geldik buraya. Kök 108. Benim bildiğim 36 çarpı 3'tür. Bunun ötesi yok. 36 çarpı 3'ten 6 kök 3. Bitti. Bakın şu son. Şu zaman kaybı. Bu bir zaman kaybıdır. Pratik anlamda. 48 16 çarpı 3'tür. Ne olacak? 4 kök 3. Bu tamam. Bu işlemleri yeni başlayanlara cücük işlemler için diyoruz bunlara. Yani yapsanız olur, yapmasınız ama işin aslı bu. Geldik. Bu 32. 32 nedir? Bakın eksi 3 çarpı nedir bu?
16 4 kök 2 değil mi? 4 kök 2'den eksi 12 kök 2. Bakın. Bak uzun uzun bu kadara gerek yok. Bu kadar yani her sınavda bunu yaparsak işimiz var. Lütfen bunu pratik, yani bunu bilmek zorunda öğrenci. Bunun 4 kök 2 olduğunu bilmek zorundasın. Mesela bunun da kök 40'ın da 4 çarpı 10'dan 2 kök olduğunu bilmek zorundasınız. 2, 2 ile bunu çarparsam bunun 8 kök olduğunu bilmek zorundasın. Yoksa bu kadar işlemi, yani bu yazık yani, bu kadar işlem yazık yani. Zaman. Çat çat hızlı, hızlı düşüneceksiniz. Başka bir şey yok. Buna geldik. Aşağıda verilen kareköklü ifadeleri kök A biçimde yazalım. 9 çıkar. Bu 9. Bildiğiniz gibi 3 dışarı çıkar. 3A kök A. B 11. Bunun yarısı kaç? 10'du. B üzeri 5. B üzeri 5. Tabi bu nasıl yapıyorduk bunu? Demin söyledim, yaptım ben. B üzeri 10 çarpı B olarak yazıyor. Bu dışarı çıkacak. B üzeri 5. B üzeri 5 kök B. Evet. Bu C üzeri 6, pardon, şöyle. Bu C üzeri 6 yaparsam C üzeri 6 üzeri C üzeri 1. Bu dışarı C üzeri 3, C üzeri 3 kök 3 C diye çıkacaktır. Yani bakın kök C. Bu 18, 18, 3 kök 2 diye çıkacaktır. Bu 3, bunu 9 çarpı 2 yazayım. Bunu 9 çarpı 2 yazdım. Evet, 9 çarpı 2. Bakın bu 3 diye çıkacak. Bu A üzeri 10, B üzeri 5. O da hep birlikte şimdi yapacak olursak hepsini sileyim ben. Buradan 3 gelecek. 3. Buradan A üzeri 10 gelecek. Yarısı gelecek. Bu B üzeri 5 gelecek. B üzeri 5. Buradan bunun bir tane C üzeri 8, yarısı C üzeri 4 gelecek. Ama içeride kalanlar hangisi? 2 gelecek, bir de C gelecek. Demek ki benim gördüğünüz gibi 3A, B, C, 2C şeklinde ne yapacaktır? Kalacaktır. Bunu yapmak zorundayız. Bu da zaten bildiğiniz gibi D üzeri 4 çarpı D. Burada ne gelir? D kare D gelir. D kare kök D gelir. Bunları da böyle açacak olursak 5 A B kare B. Değil mi? A, B gelecektir gördüğünüz gibi. Bu A, B doğal sayıların en büyük en küçük değerlerini bulalım. Şimdi 48'i ben AB şeklinde yazacak olursam 48'in bir türlü şeyi var. Hepsini yapabilirim ben. 48'in bakın 1 çarpı 48 şeklinde yazabilirim. Veyahut da ne yazabilirdim? 16 çarpı 4 kök 3 şeklinde yazabilirim. Değil mi? Sonra Başka yok. Kök dışına çıkıyor. Kök dışına çıkacak şekilde yazamam. Yani buradan 2 kök 12 mi? Heh, bir de ne var burada? 4 çarpı, bunu nasıl yazarım ben? 4 çarpı 12 şeklinde yazabilirim. 4 çarpı 12 şeklinde yazabilirim. Bu da 2 kök 12 olarak gelecektir. 3 durum var. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum. Şimdi burada en büyük A artı B kaç buradan? 49. En küçük 7. Demek ki en küçük en büyük değerler 1 bu. Biri 49, biri de ne olacaktır? 7. En büyük değer 49, en küçük değer 7 olacaktır. 36'nın çarpanlarına baktım. 180'in yine 180'in içerisinde 1 çarpı 1 çarpı kök 180 var. 36 çarpı 5 var. Değil mi? 36 çarpı 5. 36'nın çarpanı burada 180'in çarpanları 6, 36, 19, 72 çarpı, pardon 36 çarpı 5 değil mi? Bunu nasıl yazarım? Bunu da 9 çarpı, evet bunu da 4 çarpı 45'te yazabilirim. 4 çarpı 45'te yazabilirim. 180 olarak yazabilirim. Başka buradan 4 çarpı 9, 9 çarpı 20 diyelim. 9 çarpı 20 diye yazabilirim. Bakın buradaki gibi. Yani burada bir sürü şey çıkabilir. Bu 2 kök 25, bir sürü bu değerleri tek tek yazmak zorundayız. Bunları tek tek yazacak olursak ne? Aa, kızıyorum. Hepsini silersek bakın burada gibi. 2 kök 2 kök 20 bir de 4 çarpı, evet. 4 çarpı yapabiliriz. 6 çarpı şeklinde de yapabiliriz. Bunların en büyük en küçük değerleri bunlar çıkacaktır. Demek ki bu kaç? 4 çarpı 4 çarpı 45. 9 çarpı 20 36 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. A değeri burada 1280, A kök 5. Bunu uzun uzun yapmamızı istiyorlar. 1228 nedir aslında 128? 128 2 üzeri 7'dir. Değil mi? Bakın bu bana göre 128 çarpı 10 demektir. Pratik mantıkta bu. 2 üzeri 7 çarpı 2 çarpı 5'tir. Bu ne oldu? Pratik mantıkta 2 üzeri 8 geldi. 2 üzeri 8 çarpı 5'in karekökü. Bunun yarısı 4. 2 üzeri 4 geldi. Yani 2 üzeri 4 çarpı kök 5. Yani 16 kök 5. Yani A'nın alacağı değer burada Kök 5, 14, bu 4'ten de 4 gelecek. Bakın gördüğünüz gibi yani uzun uzun bu kadar böyle işleme gerek yok. Zaman kaybı ne yapmak zorundasınız? 128'in dediğim gibi 2'nin bütün 10'a kadar bütün kuvvetlerini bilmek zorundasınız. Bu 128 çarpı 10, 2 üzeri 7 çarpı 2 çarpı 5'ten bunun 2 üzeri 8 olduğunu biliyorum. Bu yarısı geldi. 2 üzeri 4 çarpı 5. Bu 16. Bu A olduğuna göre kök 16'nın gelecektir. 4 gelecektir. Bu x'in değerini bulalım. Burada yine 128'de bu kaç? 2 üzeri 7. Değil mi? 2 üzeri 7. Bunu nasıl yazarım ben? 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3 şeklinde yazayım ki ben. Çünkü bakın bu 4 ne dışarı çıkar? Hatta ben bunu şöyle yaparım. 16x diye sokacak olursam ikinci mantık bu. Demek 128 16 yapacak. Yani bakın 128'i neye böleceğim ben? 16'ya böleceğim. Kaç? 128, 128 kaçtı o? 8. 8 kere 6 8, 8 kaç olacaktır? Gördüğünüz gibi buradan gibi 8 çıkacaktır. Ya da bunun kök içine sokma olayı. Yani 4 bu içeri normal çıkacak, 16 diye çıkacak girerse. Demek ki bu 128 16 çarpı 3 bölecek. Başka bir şey yok. Alanı 128 olan karesel bölgenin bir kenarı, bir karesel bölgem var benim. Bir kenarı kaç? 128. Yani kök 128 istiyor benden. Kök 128 2 üzeri 7'nin karekökü. 2 üzeri 6 çarpı 2'den bu dışarı çıkar 2 üzeri 3 çarpı kök 2'den 8 kök 2 diye karşıma çıkacaktır. Öyle değil mi? 8 kök 2 diye karşıma çıkacaktır. Bunları böyle yapacağız. Alanı 240 cm olan karesel bölgenin bir kenar uzunluğunun hangi doğal sayıya en yakın olduğunu bulalım. 240. 240'ın karekökü. 240'ın karekökü. Kök 240. Nerenin arasında buna ben bindim. Bu 256'dan küçük. Kaç? 196'da 225'ten büyük. 225'ten büyüktür. Demek ki bu 15 ile 10. Demek burada bunun arasındaki fark kaç? 15 bu. Demek 15'e daha yakın gibi gözüküyor. 15'e daha yakın. Bu aradaki fark 15. Bu aradaki fark 16. Demek ki 15'e daha yakın. Geldik şimdi. Şimdi burada. Evet. Bu dersimiz de burada bitti arkadaşlar.